Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <sighs> Bugün yeni bu evde, yeni çıkan evindeki gizli yeri göstereceğim. Ee, hadi başlayalım. Gel yazdım. <laughs> Galiba benim fanım arkadaşlar. Dedi işte Cansu'nun günlüğümüzü falan filan diye. <laughs> Birlikte video çekiyoruz. Gel. Ay çok donuyor ya. Hmm. Arkadaşlar oradan dön. Arkadaşlar şu mutfak var ya. Mutfağa şurasına giriyorsun. Hop. Gör, girdim. Bakıyorsun. Ve kasanın yeri arkadaşlar. Kana böyle de böyle videolar istiyorsanız dur şuraya çıkalım bari. Ay, ay. Ah. Böyle video ay bu dans olmaz. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Yazdım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Geldik. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye bye arkadaşlar. Bye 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 bye. Arkadaşlar burada bizim yüz bin plaketimiz. Burada bin plaketimiz. Arkadaşlar. Böyle yanına gel. <clears throat> Kanalımıza abone olmayı. Niye uzaklaşıyorsun ya? Şu tarafa. Gel gel. Öyle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok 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 çok, çok seviyorum. Bay bay.